Arkadaşlar merhabalar. Bugün Adana Feke ilçesi Kazancı Köyü Metin Hocam'ın bahçesindeyiz. Metin Hocam salep üretiminde ikinci yılı artı üçe deviriyor. Bu gördüğünüz yerleri Eylül ayında yumrudan dikmişti. Hasatla yaklaşıyor. Yaprak uçları hafiften sararmaya ve siyahlaşmaya başlamış. Gördüğünüz gibi Serapiesler, Serapies vomoreasa, katır tırnağı. Hemen yanında Popilisia aslan ağacı salebimiz. Sele, sa, bahçemiz gayet güzel arkadaşlar. Şöyle gözünüzün alabildiği yer salep. Otun içi. Maşallah fidelerin ve çiçeklerin gelişim durumu gayet sağlıklı ve güzel. Şöyle Serapies'i yakınlaştırırsak.
Hayvan gübresi.
Olsa olsa bu kadar olur. Maşallah, Allah nazardan saklasın. Şurada da topbaşımız var. Şu gördüğünüz topbaş.
Yani işte
Tridentata, Orchis tridentata. Akabinde aslan ağzı, kelebek orkidesi diye de geçer.
sadece toprak kullandığım, kullandığım yer var mı?
Akabinde Serapies. Üç türde çok güzel yetişmiş arkadaşlar.
O hiç böyle gübresi kullanmadım. Aynı verimi aldım yine de.
Ha, pek bir şey değil.
Leonardit doğal gübre.
Şu güzelliği görüyorsunuz mu?
Aynen.
Maşallah.
Biraz biraz şu taraf biraz
Ben çok beğendim bahçenin mevcut durumunu. Bakın yavaş yavaş hasada da geliyor. Şöyle dip yaprakları hafif ucu siyahlaşmış, sararmaya başlamış. Bu toprak altındaki yumruların embriyosunun olgunlaştığının göstergesidir. Şöyle çiçeğin tam ortasından kırıp hasadımızı yapacağız. Amaç şimdi bu ikiye çoğalma yöntemi ikidir. Bir çiçekten çoğalır, bir toprak altındaki yumrudan çoğalır. Maksat çiçekten çoğaltım değildir. Çiçekten çoğaltım uzun yıllar alacağı için ekonomik olan yumrudan çoğaltım. Bunun için de gücünü ikiye bölmemesi için şöyle çiçek sapının ortasından keseceğiz. Bitki strese girip tüm gücünü toprak altındaki çiçeğe, yumrulara verecek arkadaşlar. Hem yumru sayımız çoğalacak hem de yumruların gramaj büyüklüğü artacak. Temel maksat o. Çiçek kırımının amacı o. Şöyle gösterirsek.
O melezi de gösterir.
Şurada bir tane de <laughs> melezleşme oluşmuş arkadaşlar. Bu bir aslan ağzı türü fakat sanki aslan ağzıyla topbaşın melezleşmesi gibi olmuş. Şöyle bakın.
Zaten bura boş değil mi? Ekili değil.
burada.
Çünkü dip dibe olduğu için topbaş ve aslan ağzı türleri dip dibe olduğu için. Şurada arılı salebimiz var.
O alıç.
Orchis apifera.
Tutmuş orada.
Şöyle.
Sorayım ya.
Şurada da var.
Doğru doğru. Taban
Piramit salebi de görmüştüm az önce. Gözüme piramit salep. Ve burada orçi sançalarımız da var arkadaşlar. Şu gördüğünüz piramit salep. Çiçeğe piramit gibi olduğu için isimlendirilmesi piramit salep diye geçiyor. Hemen yanındakiler orçi sança. Bunlar da yeni yeni çiçeklenmeye açmaya başlamış arkadaşlar. Şurada mesela hafiften çiçeği açmaya başlamış. Orçi sançaları. Şöyle. Yine arılı orçi sançta püren salep çiçeği. Piramit salep. Şurada barliyalarımız var. Barliyalarımız artık kurumaya durdu. Şu büyük olanlar, sarı olanlar barliyalarımız. Deneme amaçlı sekiz on tane de barliya ekmişti. Şöyle piramit salebin açmış hali. Piramit salebi bu şu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz alan komple salep bahçesi arkadaşlar. Şu ileride telin eve doğru olan kısmı da nasip olursa bu yıl ekeceğiz. Yani alanı büyütüyoruz. Metin hocam, söylemek istediğim şeyler var mı?
Ha canım. Arkadaşlar tavsiye ediyorum. Ama mücadele etmek lazım, emek vermek lazım. Yoksa böyle ortaya çıkmıyor.
Yemek olmuyor yoksa.
Kesinlikle. Ama çok zevkli.
Eyüp abi, sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı? Osmaniye'den geldiniz görmeye.
Çok zevkli.
Vallahi biz öğrenmeye çalışıyoruz daha. Öğrenme aşaması, aşamasındayız. Çırağız daha. Çırak.
İnşallah hep beraber geliştireceğiz.
Evet, İnşallah.
Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, Mustafa Hocam bizi e, çok ılımlı ve sıcak karşıla, karşıladığınız için size teşekkür ediyoruz. Bu kadar yol geldik arkadaşlar. Yaklaşık bir dört beş kilometre e, stabilize yollardan geldik. Mustafa Hocam çok yardımcı oldu. E, bu konu hakkında da beş altı yıllık bir deneyimim var. Bunu da e, hem fikren hem de burada eylem olarak gördük. Kesinlikle Mustafa Bey'le iletişime geçmenizi tavsiye ediyoruz.
İnşallah. Adana'dan sonra Osmaniye'yi de merke- salep merkezi yapacak mıyız?
E, evet, evet.
Salep üssü.
E, e, Eyüp abim inşallah Osmaniye'deki ilk salep üreticisi olacak.
Ar-Ge merkez.
Ben de onun yanında e, araştırmacısı gibi olacağım inşallah.
İnşallah, inşallah. İnşallah. Eyüp abi, top sende artık. İnşallah hep beraber
Vallahi ben
Evet.
geliştireceğiz bu sektörü. Arkadaşlar
top ayağıma gelirse o zaman, top ayağıma gelirse o zaman vururum.
Ben değirmen, değirmen şeyi de verdim siparişi. Yakında gelecek.
bakın Metin Hocam değirmen kendi üretip kendi ürünü kendi pazarlamanın
Kendi
İnşallah.
projesini yapıyor.
İnşallah.
Yani ben toz halinde, yumru halinde satmayı düşünmüyorum.
Evet. Metin Hocam yumru tohumluk değil de kendisi toz haline getirip toz halinde satmayı düşünüyor.
Çünkü e, kullananlar hep şundan şikayetçi. Şimdiki satılanlar nişasta ağırlıklı.
Evet.
Bir çay kaşığı e, miktarında salep olduğu için e, ben buna isyan ettim. Madem öyle dedim, saf satacağım. E, çok da bir şekilde aynı şekilde satacağım.
Katkısız bir şekilde sökülüp kurutulup ondan sonra değirmende kendi makinende öğütüp evet.
İnsanlarımız rahatlıkla salebi içsinler, yesinler.
Hocam şunu söylüyor ama ben birkaç dondurmacıyla görüştüm. Şey almam diyor. Toz halinde almam diyor. Evet.
Kendi bilir.
Arkadaşlar sorularınız olursa yorum kısmına yazarsınız ya da iletişim kurabilirsiniz.
Çekirdek. Hani kurutulmuş çekirdek var.
Şimdilik hoşça kalın.
Tabii o sahtekar.